Silah oyunu oynayacağız.
Düşmeden oyna, tamam mı?
Evet. Şimdi bugün ne oynayalım biliyor musunuz siz de? De, um, siz de bunu oynayalım. Silah seçelim. Bu modu seçtim bilerek ya. Yok yok yani. Evet, başlayalım. Modumuz çok iyi orada. Arkadaşlar, lan ne oluyor? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Evet. Dibini gördüm, tek attı. Oo. Sera kapat şu şarkıyı ya. Arkadaşlar Sera arkadan korkunç ses açıyor.
Hayır. Alamaz Allah. <laughs> Burnuma geldi. Estetik vurdu.
Arkadaşlar biraz Serra'ya şey çekmeyeceğim, haberiniz olsun.
<laughs> Öyle diyor, sonra çekiyor.
Evet.
Diğer videoda da öyle demişti. E-futbolda da öyle demişti.
Evet, futbolda.
Değil mi? Ne vermişti videoda arkadaşlar? İzleyenler
İzlemedim kimse. Belki de izlemiştir.
Gör ki. Arkadaşlar bu videoyu izleyenler oraya gitsin.
Ama cennetim lan.
Sen o yatma öldün mü lan?
Evet arkadaşlar. Hatta bugünkü konumuz başka bir şey mi olsun ne?
Arkadaşlar bugün konumuz başka bir şeymiş. Bence bugün konuşalım.
Ben de konuşalım. İnternetim de yok zaten.
Evet.
Arkadaşlar sizin nasıl gidiyor, nasıl? Ama video, bak gördüm geçen bu kuzenimle Brawl Stars oynadık videosuna on iki kişi izlemiş. Kim, kimse de like atmamış. Tek
İzleyenler hariç herkes izlesin. Değil mi?
hakikaten yani. Bu videoyu da izleyin. P U B G Mobile videosu attım. Mobile Legends attım. İki, iki, iki tane şey attım.
Evet yani uğraştı.
E, shorts.
Arkadaşlar Muhammed Emin de çekerse eğer bu videoya kaç like gelirse olsun Muhammed Emin? Tamam.
beş like.
Tamam beş like gelirse dışarıda yürürken çekeceğiz.
Evet.
Yürürken kendimizi çekeceğiz ve konuşacağız sizlerle.
Evet. Şimdi nasıl gidiyor sizin iş bir de? Nasıl gidiyor?
beş like gelsin.
Şey ya, P U B G Mobile, Mobile Legends videosu falan çektik. Bundan sonra bir şey yapabilirim ama. Bir short falan atabilirim.
Evet. Evet artık shorts atmaya başladı Muhammed Emin.
Evet. Valla ben de Serra'dan öğrendim atmayı.
<laughs>
Yine
Bir anda dedi YouTube kanalım benim neden olmuyor? Olsun dedi, oldu.
Sera'nın kanalına gitmeyi unutmayın ha bir de.
Evet.
Mobile Legends videosunda Serra
Bunu oynayabilirsin. Bunu oynayabilirsin.
yok başta.
O internetsiz.
Arkadaşlar Mobile Legends videosunda Serra yoktu çünkü onlar dışarıdaydı o.
Evet, ben dışarı çıkmıştım. İlk defa bensiz bir tane video çekti.
Evet. Çok da güzel oldu aslında Mobile Legends. Yine aldık bir tane güzel. E sizin nasıl gidiyor?
Ben gidiyorum.
Oha oha oha. Hani güm diye ses geldi ya.
Hı hı.
Geldi mi oraya dışarı güm diye? Bir ses.
Nerede?
Dışarıdayken güm diye bir ses geldi mi?
Ne oldu ki? Görmedim.
Çünkü ben şuradan şuradan oraya atladım buradan.
Niye çekelim?
Arkadaşlar bir de ee, izleyicilerin bazıları hiç atmıyor.
Allah.
Bak geçen baktım bu kuzenimle Brawl Stars videosuna, tekrardan söylüyorum. on iki kişi izlemiş. üç mü dört mü ne like gelmiş.
Bak bir daha bak bak arkadaşlar bir daha bakalım.
Hatta bakalım bir.
Bir daha bakalım tekrar. Biz de bakalım.
Bakın dur.
Aşağı in. Videolarımız.
Biliyorum biliyorum. Bakın arkadaşlar. İki tane shorts attım burada bak. Ondan sonra bu bak on, on,
Video bakın. on beşmiş.
on beş kişi izlemiş, üç kişi like atmış.
Burada da dört görüntülenmiş.
dört görüntülenmiş, bir izlenmiş bu da. Bu bunlar bu üçü sıfır.
Hepsi sıfır. Bunlar da bir falan. Shortslar.
Hatta sizinle shorts çekek mi?
Evet arkadaşlar.
Sizde bir shorts çekelim ya hani. Bu videonun konusu shorts çekelim bir tane.
Tamam.
Dur lan nasıl çekeceğim lan.
Tamam hadi bakalım.
Video. Dur. Sera dur. Ha oldu. Siz de shorts çekeceğiz. Durun. Arkadaşlar shorts çekiyoruz. Durun. <laughs>
Gözüküyor.
Abi bu bu birazcık garip oldu, durun.
Evet arkadaşlar.
Sessiz olun.
İzlemeyin bakalım.
Evet, arkadaşlar.
Bunu paylaşırız arkadaşlar.
Evet şimdi paylaşalım. Durun.
Burada istediğiniz bir oyun varsa yoruma yazın, onu da oynarız yani.
Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken çoktan paylaşılmış olacak.
Evet.
Ko-
Çok.
Ne yazacaksın?
Çok. Dur. Hatta. Hatta şöyle yazalım. Eğlenip
Konuştuk.
çok
Çok eğlenelim, çok konuştuk.
çok konuştuk.
Konuş, çok niye ayırıyorsun? Çok niye ayırıyorsun?
Aa, pardon pardon pardon. Şimdi yanlış anlayacaklar.
<laughs>
Nasıl anlayabilirler ki? Sonraki. Sizin nasıl video yüklediğimizi görün.
Evet arkadaşlar.
Evet, yolladım bir tane.
Yükleniyor arkadaşlar. Biz başka da yükleyebiliriz.
Evet. Aa, ışık kapandı lan. Yo.
Bence ya bir şeyler mi ya?
Yo. Hayır.
Arkadaşlar burası kapkaranlık oldu.
Şimdi arkadaşlar e, ne yapıyoruz?
Gariban köpeğimizi görüyoruz burada.
Galiba kötü. Durun yan çevireyim. Böyle bakın. Ama isterseniz gerçekten söyleyin, istediğiniz bir şey yaparım.
Evet, yorumlara yazın.
Bakın yorumlara gerekirse göt yazın, göt koyarım lan.
<laughs> Kendi götünü mü çekeceğiz?
Ya ya o kadar değil de yani lafın gelişi.
<laughs>
Size ne bakalım, istediğiniz bir şey var mı? Aa bakın size şey göstereyim benim. E, bu videonun konusu da şey. Bir dahaki videoda şey yapacağız.
Tableti, tableti karıştırıyoruz.
Yok ondan bu video beş like gelirse şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Şey benim yazdığım kitaba bakacağız.
Yazdığın kitap. Ne, nerede yazıyorsun?
Burada yazıyorum.
Hmm.
E, çizgi Stüdyo Kami'de bakıyordum. Ama sonra o beş like gelirse, o videoda da beş like gelirse tableti karıştırma yapacağız.
Evet.
Her YouTube.
Ay ay ay.
İsterseniz başka bir şey de yapabiliriz ama ya.
Hayır, bence bana çekelim o videoyu. Muhammed Emin'in tabletini karıştırdık.
Evet. O Serra çekeriz onu.
Evet.
Ee, şimdi ne yapalım? Ne konuşalım ki? Siz, size bir soru soracağım.
Evet arkadaşlar.
Ee, şu soruyu cevabını bilen yazsın şeye.
Ama sor, çok zorma. Çok zor sorma.
Soracağım. Biliyorlar mı bakalım. Nerede?
seksen birin karekökü mü soracağım?
Bunun cevabını bilen var.
seksen birin neyi?
Karekökü.
Ha, karekökü.
seksen birin karekökünü bilen varsa gelsin buraya. Yazsın şey. E, neydi lan yorumlara.
Cevapları yazılır mı? Cevabı yazılır mı?
Yok.
Cevaba bakalım. Biz biliyoruz.
E arkadaş.
Arkadaşlar biz ama kendimizde konuştuk bu mu diye ellerimizle gösterdik de o yüzden biraz sessiz oldu.
E şimdi ne yapalım? Ne yapsak?
Hmm, pizza, aa pizza simülatör oyna.
Pizza simülatör oynayayım mı?
Oynayın. Bence oyna. O zaman giriyoruz.
Hadi gittik bakalım. Bu oyunda ben birazcık geliştim burada. Birazcık.
Biraz.
Kesinlikle.
Kesinlikle mi birazcık?
Evet. Bu arada gerçekten biraz.
Aa, şimdi sana bir şey söyleyeyim. Bir dönsene. Tamam. Bir şey konuştuk da duymuş olabilirsiniz. Duyduysanız da bir şey olmaz.
Ya videolarda hiç sesim gelmiyor benim bir de.
Evet, o yüzden bir bağır.
Aa!
Arkadaşlar şu sarılı kızı görmeyin.
Hangi sarıldı?
Evet. Gitti gitti.
Hı.
Evet arkadaşlar çok güzel. Bak sarı kız orada. Hii, İnternet çok kötü ya.
Yok bu oyun dönüyor böyle. Aa, arkadaşlar biz pizza oyununa girmeyelim.
Ha. O zaman girmiyorum, tamam. Girip çıkıyorum.
Bu videonun konusu konuşmak çünkü zaten.
Tamam.
İstediğiniz, istediğiniz bir şey varsa yazın ama.
Evet bak böyle gösterelim size. Böyle en baştan çek gö görün.
Hatta zaman ayarlıyorum on dakika. on dakika sonra kapatalım videoyu.
Tamam. on dakika.
Dur.
Saati gösteriyorsun.
Dur ha, sil.
Tamam.
on dakika dedik. Başlattım.
Tamam, on dakika sonra kapatacağız bu meselemi.
Evet. E şimdi siz ne yapıyorsunuz?
İyi misiniz?
Hadi.
Konuşalım biraz.
Nasıl gidiyor evde iş? Yazsanıza da valla merak ettim.
Evet.
Aa bir de size şey diyeceğim.
Arkadaşlar yoruma sorular yazın, biz cevaplayacağız.
Evet.
Kaç yaşındasın, nasılsın, iyi misin, e, kaç yaşındasın falan filan.
Size bir espri yapacağım. Ne esprisi biliyor musunuz? Ee, neydi? Dursun çok unutkan biriymiş.
Hmm.
Ee, onda, ondan sonra sormuşlar neden kulaklık takıyorsun diye söylememiş. Sonra yine sormuş. Otobüse binmiş Dursun. Adam sormuş ki şoför neden takıyorsun diye. Şey kulaklık yine cevap vermemiş. En sonunda adam kulaklığı çıkartmış şoför. Bir an Dursun yere bayılıvermiş. Ne, neden biliyor musunuz? Çünkü e, şeyde kulaklıkta nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver diyormuş. Unutkan yani. Nefes almayı tavsiye.
Arkadaşlar çok güzel.
<laughs> Güzel ama. Ee,
Bu arada bak benim telefonun bir özelliği var.
ne yapıyorsunuz?
Bak benim telefonun bir özelliği var. Bak.
Herkes siz ne yapıyorsunuz işte ya? Ne yapalım?
Bekle, böyle değil. Ay böyle değil, dur. Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar bir şeyler yapıyor da.
Böyle bir özelliği var.
Ama size şöyle bir şey diyeceğim. otuz beş like'ta dışarıda otuz beş gün otuz beş like'ta suratımı gösteriyorum.
Oha!
Tamam arkadaşlar, Sena diyor kırk like.
elli, elli.
Ya abartma. elli like arkadaşlar.
Manyak çıkmasın yukarıdan.
elli like'da tam. Tamam mı?
Bu dışı oradan ses ver.
elli like'da tam.
Kavga edip yapmıyorsunuz değil mi birbirinize?
Arkadaşlar annem.
Güzel güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar on dakika dolmayacak. Benim şarjım da bitebilir. Yok ben bitemem. Neyse kapatayım, konuşacak bir şey yok çünkü.
elli.
Hadi bay bay.